Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Tragedy of MACBETH filmini değerlendireceğiz ve sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filme bir puan vereceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerden yararlanmak için de zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. İktidar hırsından gözü dönmüş ve bunun için her şeyi göze alabilen karı kocanın giderek çıldırmaya varan trajik ve tüyler ürpertici öyküsü MACBETH. Filmin başrollerinde DENZEL WASHİNGTON ve Frances Mcdormand yer alıyor. Yönetmenliğini ise Joel Coen yapmıştır. Film baştan sona siyah beyaz çekilmiş ve sizi tam anlamıyla tarihin tozlu sayfalarının içine çekiyor diyebilirim. Oyuncuların karakterlerine müthiş doğal ve samimi bir yorum getirmeleri, Denzel Washington'ın tiratlarını bazen haykırarak bazense fısıldayarak bize anlatırken doğallıktan hiç çıkmaması gerçekten muhteşemdi. Yaşı gereği bedeninde oluşan kırışıklıklar, saçlarındaki beyazlar, yüzündeki yorgun ifade, silah arkadaşı Banquo ile döndükleri savaştan ne kadar yıpranmış olduklarını net bir şekilde anlatıyor. Buz gibi suratı güldüğü zaman bile gerginlik yaratan, insanı rahatlatmaktan ziyade içinde şüphe uyandıran tavrıyla Frances Mcdormand olaylara bakış açısıyla tam bir dört dörtlük bir Lady Macbeth'tir. Bu hissi uyandırabilecek başka bir oyuncu var mıdır? Muhtemelen bir elin parmağını geçmez. Banquo ile savaştan dönerken bir cadının verdiği kehaneti karısına anlatan MACBETH, Kral Duncan'ı şüphe çekmeme düşüncesiyle şatosuna davet eder ve onu kendi şatosunda öldürmek ister. Yıllarca Kral Duncan'a hizmet etmenin verdiği minnet duygusundan dolayı aslında bu kararından vazgeçecektir ama karısı Lady Macbeth bunu tekrardan ikna eder. Yani karısı çok daha gözü kara bir karakterdir. Kral Duncan'ı öldürdükten sonra kendini şatoda güvende hissetmeyen Kral Duncan'ın oğlu İskoçya'ya kaçar, taç Macbeth'e kalır. Ama MACBETH cinayetin ve gücün ağırlığına katlanamaz. Yaşananların vicdan azabından dolayı aklını kaçırmaya, dahası çıldırmaya başlar. Zalim, paranoyak, hırstan gözü dönmüş, tüm gücünü kötülüğe kullanan ve tahtta kalmak uğruna hiç düşünmeden herkesi öldüren bir adam haline gelir. Kehanete göre Banquo kral olmayacak ancak çocuklarından kral çıkacak. Bu da demek oluyor ki Banquo'nun ve oğlu Fleance'in ölmesi gerek, tacın Macbeth'in elinden alınmaması için. Ama yine kehanete göre MACBETH yenilmez olarak kalmak istiyorsa Birnam ormanına yürümemesi gerek ve onu anne karnından doğmuş olan kimse de öldüremeyecek. Yine de MACBETH farklı senaryolarda bu hataların hepsini yapıyor. Tabii ki de detayları size vermeyeceğim çünkü bu filmi kaçırmanızı istemiyorum. Ancak unutamayacağınız görkemli sahnelere şahit olmak istiyorsanız bence bu filmi izlemelisiniz. Filmin baştan sona neredeyse hep kapalı mekanlarda çekilmiş olması, taş duvarların arasında yüksek tavanlı yerlerde olayların yaşanması içinizi biraz karartsa da bir de filmin siyah beyaz olduğunu da hesaba katarsak bu biraz sizi zorlayabiliyor. Ama bu filmde oyunculuklar, mekanlar, olayların işlenişi, her şey muhteşem. Her şeyi bir kenara bırakın, sadece tiratlar için bile bu film bir solukta izlenir. Mutlak güç hırsı uğruna kendi hayatlarını cehenneme çeviren ve trajik bir sonu yaşamaya mahkum kalan bir karı kocanın hikayesini anlatan bu muhteşem filme ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Kesinlikle kaçırmamanız gereken, mutlaka zaman ayırıp bir solukta izleyebileceğiniz bir film The Tragedy of MACBETH.
Peki siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Filmi izlediyseniz tüm düşüncelerinizi aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olmayı ve bildirimlerden yararlanmak için de zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.